Sevgi mi yoksa Ayşe mi? Bakın kim Survivor'da bu hafta elenerek Türkiye'ye finale değil maalesef ki seyirci koltuklarından izleyecek. Büyük finale kalacak olan son isim kim? Dördüncü finalist kim olacak? Bakın Survivor'da Ayşe ve Sevgi düellosunda hangi isim elendi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da artık iyice sonlara doğru geldik. Yarın ve yarından sonra oynanacak olan canlı oyunlarla beraber Survivor 2025 sezonu şampiyonunu bulacak. Arkadaşım sence bu sezon kim şampiyon olur? Düşünceni sebebiyle beraber yorumlarda yazabilirsin. Aslında Sevgi ve Ayşe düellosu olacağı biraz barizdi. Çünkü iki isim de gerçekten diğer erkek yarışmacılara göre çok net bir şekilde başarısız. Fakat herkes Ayşe'nin çok net bir galibiyet alacağını ve Sevgi'yi sıfırlara karşı yenip İstanbul finaline adını yazdıracağını düşünüyordu. Fakat evdeki hesap çarşıya uymadı. Ayşe ve Sevgi arasında çok sert bir düello geçti. Hatta çoğu zaman Sevgi önde olsa da bir Ayşe bir Sevgi kazanması şeklinde bu düello sonuçlandı. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu hafta elenerek 2025 sezonuna 5. olarak veda eden, Türkiye'ye diğer arkadaşları gibi finale değil de orada seyirci koltuğunda giden yarışmacıyı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.